Efendim ben Ayson Karabağ. Kars'tan kaşer, peynir getirttiriyoruz. İsiparişi pazar günü verdik. Bugün pazartesi saat on bir. Bakın gelin birlikte açalım. Efendim şu anda Kars Boğatepe köyünden e, peynir, kaşer sipariş verdik. Bize böyle bir paket geldi. Cumartesi günü vermiştim. Bugün pazartesi erken geldi. Bakın böyle bir paket gelmiş. Vakumlu beyaz peynir e, bu şekilde. Dil peynir bakın bu şekilde, herhangi bir e, şey yok, erime merime yok böyle. Bakın göbek peynir bu şekilde ve e, biz oradan şu anda beyaz peynirimizi, göbek kaşarımızı ve dil peynirimizi istedik. Gönderirken de içine soğuk şey e, buz koyarak güzel bir paket yaparak gönderdiler. Herhangi bir deforme olan yok, herhangi bir sıkıntı yok. Tertemiz geldi. Biz yıllardır buradan kaşerimizi, yağımızı, çeçilimizi alıyoruz. Doğru adres önemli, firma önemli. Aracılara e, para kazandırmak istemiyorsanız yöresel ürünleri yöresel insanlardan alışveriş yapın. Tek önerim doğru adres, doğru insanlar.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.